Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere P U B G Mobile videosu çekmeyi e, planlıyorum. İnşallah güzel bir içerikle sizin karşınızda olmak istiyorum. E, yeni bir konsept, e, inşallah beğenirsiniz. İnşallah tutar, daha devamını getiririz. E, oyuncu <laughs> kulaklığı kadar olmasa da kendi kulaklığımız var ses kasmak için.
Direkt tepeye at bizi.
Aynen.
İnşallah sizi seveceğiniz bir oyun çıkartırız. Bu seri tutarsa her gün, aynen. Bu seri tutarsa her gün sizlere çekmeyi planlıyoruz. Herkese iyi seyirler.
İstediğin gibi inemeyeceksin yalnız. Rakım yüksek.
Yemeği ayarlarız.
Olmadı. Üç kişi. Neyse ki binayı.
Bir kişi ana binaya.
Binayı bir kişi atladı çatıya.
Kanka üstüne doğru koşuyorum, donum sakın.
Oğlum şansa bak, bir tek ben dışarıda kaldım ya.
Şimdi çok sıkıntı, çok sıkıntı.
Binada adam. Bak yine niye? Furki U M P'yi salsana bana.
Kanka U M P'yi Kanka U M P'yi veremem.
Ötekini sal oğlum o zaman.
Kanka hangi binadasınız?
İkiye aldım.
Son kaldı.
Tamam, bir kaldı, o da çok yedi.
Nerede nerede?
Bir numaranın yanında.
Arkandayım üç.
Tamam.
Bitti mi?
Bayılttım. Kanka adamda A K var. Alın isterseniz.
Bir tane daha var, üç numara.
Gördüm reis, bot o.
Tamam. Yukarıdakini de alalım.
Farklı bir yerden daha ateş geldi.
Bravo.
Ha?
Öl lan artık.
Kar doksan sekiz isteyen. Gel.
Kanka alırım. altı x'in de var.
I got supplies.
Bende de kar doksan sekiz var. Şöyle işaretledim.
Güzel. Güzel çıktık, güzel.
Aynen.
Kar doksan sekiz de var. Af yok artık.
Gel artık şuraya.
Bu oyun
İşaretlediğim yere git.
Marked a location.
geliyorum. Geliyorum kanka. Ya U M P'yi var ya hiç salmak istemiyorum ya.
Yapacak bir şey yok.
Yemin ederim mükemmel bir silah. Kanka bunun mermilerini de koyaydın ya, ayıp olmazsa.
Var orada. Öteki leş de var. Öteki leş de var kanka. Yanında hemen.
Tekileş.
Sıfır leş. Hiç şansım yok ya. Yok gel.
Daha çıkamıyorum.
Bayıltıyorum. <laughs> üç numara öldürdü. Yapacak bir şey yok.
Ben bayıldım sana bir
Buraya nasıl çıkacağız?
Gerçi bayıltamadım bile.
Susturucu alayım.
M dört varmış burada, almıyor mu?
Kanka M dördün mermisi lazım bana. Bir otuz tane sallasanız olur mu?
Ya şey gel otuz tane atayım.
Bir otuz, bir otuz salla.
Bende de otuz kaldı çünkü.
Hadi arabaya gidelim. Bir araba bulalım, direkt uçalım. Shelter'a geçelim mi?
Olur.
Ama gidelim artık.
Shelter'a gitsene kanka. Shelter'da biraz yaparız. Dön geriye.
Dur işaretleyeyim de.
Hemen arkamda zaten.
Dur işaretleyeceğim. Heh.
Alana doğru gittim mi?
Aynen.
Shelter. Bot. Bot.
Ya ateş geldi.
Adamlar önümüzde arabayla durdular.
Aynen.
Dur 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 bot değil.
Biz de burada duralım.
Binin bin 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 direkt alacağım onu.
Hadi hadi dal dal dal. Dal dal dal.
Bin reis bin.
binemedim ha.
Ha durdu. Bir kişi sola gidiyor, sola gidiyor.
Durdu. Sıkıntı yok reis. Direkt önüne kıracağım. Ağaçta.
Arkadaşı.
Mermim kalmadı. Yok tek başınaydı bu.
Mermi bende de kalmadı.
Ben iki kişi gördüm.
İyi. Dört tane beş el altın var, başka da yok.
Kanka shelter'a bir gidelim hemen.
Binin hadi.
Veli.
Geldim.
İki bende var.
Kaç kiliniz var beyler?
Sıfır.
Ben temiz davrandım.
Bende yedi var.
Shelter'a doğru.
Yavaş yavaş ısınıyorum.
Biz de yavaş yavaş ısınıyoruz.
on beş kill olmadan ısınıyor sayılır. <laughs>
Serhat kullanacağım bugün kanka.
Aman.
Reis, reis.
Ha bak şurada araba yanmış.
Aslında reis durmana gerek yok, böyle tepesinden geçeceğiz alırsan da.
A- Adam var.
Kanka işaret attı e, arkada.
Marked a location.
Nerede?
Dön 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 dön. Bas kanka.
Yakın dövüş
Gördüm.
Tabii ki ters aynen ama.
yapamayız yalnız yani. on üç mermi var.
Yettiği yere kadar. Adamı direkt üstüne sür kanka. Adamı direkt üstüne sür.
Ama
Önümüzde.
Bak karşında dümdüz git.
Nerede adam?
bak
Adam zaten bug'a girmiş.
O galiba A F K'ydı.
Bende sekiz tane mermi kaldı.
Götünü al, ben mi alsam diyorum. Beş altı varsa.
yok ki.
S K S var, istiyorsunuz mu?
İki tane var bende de yok.
S K S var.
M dörtte de salasım yok. Şöyle gireyim ya içeriye.
Mecbur gireceğiz. Kanka mermisi olan kim varsa önden girsin. <laughs> Bende sekiz tane var.
Vallahi iki tane var ama ben girdim.
Aha, aha, aha.
Aha.
Ha, içeride adam.
Dışarıda.
Gelelim mi?
Dışarıda mı o?
Hı hı. Diğer kapıda.
Nerede o? Kar doksan sekizde bir patlatayım suratına. Görebiliyor musunuz?
Yok, diğer kapıda büyük ihtimalle.
Benim olduğum kapıda mı? Gittiğim kapıya.
Hemen önümüzdeki.
Enemies ahead.
Aynen. Aynen burada ses kasıyorum.
İşaretledim. Bombaladım.
Kanka bir kar doksan sekizde yakın mesafe yorum yapıyorum. Bir kar doksan sekizde yakın mesafe yorum.
Kanka büyük ihtimal buralarda bir yerde gelirseniz iyi olacak. Ses kasıyorum. Burada bayağı leş sandıkları da var. Ha.
Dışarıda, Serhat'ın olduğu yerde. Nerede Serhat?
Burada burada içeride burada.
Furkan altımızda.
Tarafta mı?
Gel. Aynen.
Hayda, bizim üç numara tam gideceğiz zaman buldu. Oğlum ya şey lazım.
Gel.
Mermi lazım. Hani beş el altı sal, beş altı sal.
Aha gel Furkan burada.
Nerede gördüm adamı tam?
Köşede kanka. Tam karşıda köşede duruyordu. Benim
Hala orada ibne.
Tam olarak nerede göremiyorum da.
Nerede beyler işaret?
içerideydi vallahi. Sağa, sağa doğru.
Marked a location.
Şu an girersen beni alacak.
Sağda adam. Alt tarafta.
İçeri gir kanka.
Yok kanka burada.
Gir içeri. Ha orada bir yerde işte.
Gitmiş herhalde.
Emin misin? O zaman buradan yukarı çıkmış.
Aşağı inmiş olabilir.
üç numara arkandayım. Kaç?
Reis ben gene telefon falan geldi, A F K kaldım ya. <clears throat> Dışarıda pusmuştur o. <clears throat>
Sıfır mermi devam ediyor.
Da geldi.
Gidelim mi?
Ha. Ya orospu çocuğu hep ben mi ya?
Var mı sizde?
Hologramlayım ben.
Bu evlerdeler ya kesin. Bak orada orada. Şey buradan ateş edeceğiz beyler. Emin misin? Birini ezeyim o zaman.
Kim o atlayan?
Siktir ya. Evet ben.
Bitti. Arkadaşı kaldırabilirsiniz.
Şey leşim yok.
Bende dokuz var da ben şu an böyle oynama, oynayamadığım halim daha doğrusu diyeyim. Ben aracı alıyorum beyler. O bizim araçta yakıt fazla kalmadı ama gene alın.
Marked a location.
Otomatik attım oraya, almak isteyen varsa.
Şu eve bakalım.
dört numara reis canını fullleyebiliyorsan fulle.
altı x var.
Canım yok ki.
altı x aldım.
Ne içecek var ne bir şey var. Hah kar doksan sekiz var kanka, versene.
Ee, Veli aldı.
Aldım kanka ben artık.
Veli senin kullanabileceğin bir silah var mı altı x için?
Var.
Ne var?
Reis atla gidek.
A K. Tekli A K.
Yani çünkü atlayacakları, duracakları yeri tahmin edebiliyorum.
Buraya hiç girilmemiş.
Full girilmiş reis.
Girilmemiş mi?
Loot yapabiliriz. Ha, girilmiş.
Her yer açık. Her yer açık.
Girilmiş.
Aynen.
Alan etmişler burada.
Kastı. Kastı, adam girebilir.
Adam var. Adam var ne kastı. Bak şurada
Ya şurada araba var,
Marked a
şurada aynen.
araba var, araba var.
location.
Şurada arkamızda.
Watch out!
Hemen arkamızda. Bir tane daha geldi.
Var.
Bırak bırak. Al.
Bayıldı. Bitti. Bir tane daha adamlar var. Onlar da gelecek.
Vay amına koyayım, gene leş yazmadı. <laughs> Geldiler, geldiler.
Adamlar geliyor.
Müthiş.
Al, öldü.
Hepsi mi öldü?
Oo, oo, A V M var, A V M var.
Hadi.
Biri bana kit atsın.
Onların A V M'sini şimdi yiyeceğim.
Birisi yakın.
Geldim, arkandayım Furkan.
Önümüzdeki evdeler. Bomba, bomba salacağım.
Sis atıyorum. Burada, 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 burada.
Marked a location.
Lan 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 lan. Ölme ölme ölme.
Bayıldı.
Yukarıdakini.
Diğer tarafta bir tane.
Oo. M dört var.
Berat gel içeri gel.
Geldim, geldim, geldim. M dörtlü piç. Kim var mı kanka?
Kitim var.
Salsana bir tane.
Bir tanesini gördüm kanka. Karşı evde. Tam arabanın yanında olduğu ev var ya.
Reis al.
Bak.
Marked a location.
Şurası.
Oyun bitmek üzere ha, haberiniz olsun. üç kişi var.
Aynen.
Bunlar onlar da herhalde.
Aha gördüm.
Marked a location.
Bombam bitti ya. Bomba sallıyorum.
Furkan tam orada kanka. Bak. Bak bak orada. Pencerede.
Lan lan lan. Nasıl ölmez? Canı çok az, canı çok az.
Bombamız yok ki ya.
Al beni. İki kişi kaldı. Bomban geldi.
Beyler bize bize bomba atmayın kesenizi seviyorum.
Ha, tamam. <laughs> Tamam.
Bekle.
Ee, arka taraftalar. Pochinki'nin arka tarafındalar. Geldi.
Aha altımızda.
Geldi.
Serhat aşağıda. Gel bana Serhat, nereye atlıyor?
Kanka geliyorum hemen.
At sağ.
Çok yedi, çok yedi.
Bekle.
Kanka.
Bitti.
Yes!
Motherfucker aman koyayım. Sıfır leş ya.
on dört.
Çek kas!
Oğlum sıfır leş yaptım lan. Ya böyle bir şey olmaz ya.
Yeah! beş bende var kanka.
Hadi bir daha.
Ben de iki var.
on dört. on dörtte ben de.
Ya usta bize kill bırakmadın be.
Reis ben size demin söyledim. Isınırsam kill bırakmam size.
<laughs> on dokuz iki daha yirmi bir leş. yirmi bir leş. Süper beyler. Ellerinize sağlık. Süper. Mükemmel. yirmi bir leş arkadaşlar ve birincilik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birazcık çaylaklık var bizde, evet belli. Ee, gamer e, sos olan arkadaş abimiz de bayağı iyi oynuyor. Abi senin video şeyini söylesene YouTube kanalında. Hem arkadaşlar izlesin. Gamer S L S arkadaşlar. Oraya da bakabilirsiniz abimin videolarına. Ha. Gamer S D S arkadaşlar. Girip izleyebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı, videomuza güzel bir like atıp görüşlerinizi mutlaka yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Herkese bol şans. Yes. Güzel.